Değerli Nitro Türk ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde 8. haftada yine Şampiyonlar Ligi 1'de kalmaya devam ediyoruz. Gerçekten herhalde rekora gidiyoruz. Burada şampiyon olamadık henüz ama 8 haftadır da ligden düşmeden bu ligde kalmaya devam ediyoruz. Sizlerin de desteğiyle çivi çaktık bu lige. Lütfen beğeni yapmayı, like yapmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk golümü Metehan için atıyorum. O bize yeni abone oldu. Metehan için atacağım bu golü. Metehan kardeşime armağanım olsun diyecektim, kendim yedim. Metehan ilk golü senin <laughs> bayılttı beni. Metehan için bir gol atmam lazım ve attım. Metehan hoş geldin ailemize. Bu ikinci golün olsun. Seni pirana, seni pirana. 3-2 oldu. Büyük kale yaptı. Ulan direkten dönmüştü be. Gel bakalım gel, çat. 4-3. Beni buzladı. Senin o gözlüğünün tekini kopartırım. 5-4. 5-4 oldu. Seni uyanık büyük kafa. Oo. Büyük kafa kullandı. Büyük kafa kullandı. <laughs> Ulan be. 6-4 oldu. Yenileceğiz mi? Ne olacak acaba? Çat, çift gole bastım. 6-6 oldu. Kol bozuk dedi. Of. Ya. Çat. Kendi kalesine attı. 7-6. Ateş topu tuttuk bu arada biraz önce. Büyük kale yaptım ve kendi kalesine attı. 8-6. Deli oldu. <laughs> Ulan aşırtma gol yedik be. 8-7. 8-7 ve 9-7 oldu. Kıpkırmızı oldu. Ekstra zaman aldı. Sanırım patates edecek bizi. Fena saldırıyor ve kendi kalesine mi? Kendi kalesine atıyordu az kalsın. Bırak peşimi pirana. 10'a 7 oldu. <laughs> Dayak mı attı bana, ben mi öyle gördüm? 10'a 8. 10'a 8 ve o kafasının üstünden çat, bir daha kafasından sekti ama bu bir daha sekmeyecek herhalde. Ulan tutamadım be. 10'a 9 oldu. 10'a 9 oldu. 10-10 oldu, bizi yakaladı ama ekstra zamanımız var. Ben de ekstra zamana basıyorum ve ekstra zaman 6 saniye daha aldık. Çat.
Şimdi bombayı atıp bayıltıyorum ve golü attım. Büyük kafa geliyor. Büyük kafa geldi ve yıkıldı. 13-11. <laughs> Mahvedeceğim dedim seni kirpi. Seni kirpi kendi kalesine attı. 14-11. Yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı. Patates oldu. Son saniyede patates. Kaldırın. Sıralamamız kaça geldi? 20. sıraya geldik. Hadi bakalım devam ediyoruz. Süper bir maçtı. Bu arada yeni Nitro Türk halimize katılan Görkem V2 kardeşime de selam olsun. Asphalt 8 oynamamı tavsiye ediyor ama bakacağız duruma göre. Asfalta biraz kırgınım, çok hile oluyor diye bırakmıştım asfaltı. Kafa topunda şu anda devam ediyoruz. Belki ikinci oyunda çekebilirim, belli olmaz. Asphalt 8'de Airborne güzel bir oyun yani. Hadi bakalım bir fotoğraf çekebiliyor muyuz? Hop, çektirmedi ama uçtum vurdum. 1-0. Kafasında mangal yapıyorlar bunun. Ateş çıkıyor kafasından. Gözlüğe bakın. <laughs> Gözüne tele... Vay, bombayı attı, bayılttı beni. Beni bayılttı. Sus diyor. Bana sus dedi. En sevmediğim hakarettir o. 2-2 oldu. Kafasından ateş çıkıyor. Mangal mı yapıyorlar? Tam çözemedim ama. Kafasında ateş var. Pembe ateş. <laughs> Hop 3-2. 3-2 dondurdu beni, dondurdu. Beni dondurdu. Bunu o büyük kafa ulan kurtaramadım be. Büyük kafa yaptı. Çift gol. Ben de çift gol yaptım. Oo, bir tane daha çift golümüz var. İzle sen muhabbeti. 4 gol birden olacak bak. <laughs> Çat. 6-5. 6-5 7 mi oldu dedim. Çat. 7 oldu. Bu arkadaş sanırım bu oyunu bırakacakmış. Öyle zannediyorum. Büyük kale yaptım. 8-5 oldu. Dur daha bitmedi. 9 oldu. Leblebi gibi atıyorum golleri. Çat. Ulan, ulan kendi kalemize attı. 9-6 durum. 9-6. Çat. Vurdum. Yanan kafasına denk geldi. <laughs> 9-7. 9-7. Oo, çok kızdı. Seni bir bayıltmak istiyorum bombayla. İkimiz birden bayıldık. <laughs> Ulan. 9-9 oldu. Çift gol 11. Büyük kafa yaptım, yıkıldı. 12-9. Adamı patates ederim. 13-9 oldu. Sinirinden kafa topunu bırakacağını açıkladı. 14-9. Kaçtı. <laughs> Oyunu bırakıp kaçtı, dayanamadı. Kendine iyi bak dostum. Devam ediyoruz. Nasıl kaçtı belli değil.
Sıralamada 18'e çıktık. Devam ediyoruz. Ayrılmayın. Heyecan dorukta. Çok zorladı beni ama patates olmaktan kurtulamadı. O top sepeti. Mosomo inşallah bize 2 ya da 4'ten fazla elmas vermiştir. Genelde 2 veriyor ama 3 vermiş. <laughs> Zam yapmış. Zam yapmış. Çok güzel. Yani bir 100 tane verse ölür sanki. Hadi bakalım başlayalım. Güçlerimizi tamamladık. Devam ki. Bakalım kim geliyor. 3 tane çok güzel maç yaptık arkadaşlar. Oo, bu çok güçlü. Bu öküz başı çok güçlü. Boğa gibi burnundan soluyor. Bir fotoğraf bakayım. Çekebiliyor muyuz? Çektik. 1-0. Golü nasıl yediğini anlayamadı. Büyük kale kullandı bu. Öküz ve 1-1 yaptı. Bombayı attı. Maalesef bayılttı bizi. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Kurbanda bu boğaya 5 kişi ortak girip bunu keseceğiz inşallah. Hop. O boynuzuna çarpmasa golü atmıştım. Çok iyi vuruyor. Çok iyi vuruyor ama biz de iyi taktik yapıyoruz reis. 2-2 oldu. 3 mü olur dediler. Beni dondurdu. Beni dondurdu ve golü attı. Bakacağız şimdi. Büyük kale kendi kalesine attı. Aşırttım. 3-3 oldu. Oo. Ateşli şutu tuttuk ama öbürünü tutamadık maalesef. Hoppa! Sektirdim, 4-4 oldu. Bu öküz çok sinirlendi. Bu öküz çok sinirlendi. Bunu keseceğiz inşallah. Oo, iğne deliğinden. 5-4'tü, 6-4 oldu. Daha ben henüz süper güç de kullanmadım bu arada. Öküz kardeş. <laughs> Seni birazdan maymun edeceğim. 6-5. Seni maymun edeceğim birazdan. İp bağlayıp sokak sokak gezdireceğim seni. <laughs>
Şansını kafayla denedi. Topu sektirerek atak başlattı.
Ulan lan lan lan. Peşimi bırak ve sektirdim. 7-5. 7-5. Ayak oyunları yapıyor bana. 7-6 oldu. Çat. 8-6. Büyük kafa yapıyorum ve bayıldı. Büyük kafayla bayılttım. 9-6. Burnundan soluyor. 10 geldi. Taraftar 11 gelirse dedi yıkarız buraları. 11 gelirse yıkar taraftar. Yıkar. Geldi, büyük kale yaptım ve 11 geldi. Patates. Bu öküzü de kestik.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike
16. sıraya devam ediyoruz.
Rövanş istiyor fakat bu öküzü kestiğimiz için yapmak istemiyorum. Hemen devam edelim. Bir maç daha yapalım. Sonra vedalaşıyoruz. Bakalım nasıl bir rakip gelecek? Kimi patates edeceğiz? Ya da yılan.
Maç başlıyor.
Yılan kraliçeyi çok güçlendirmiş, modifiye etmişler. Bir fotoğraf çekilmek istiyorum.
Ve karşılaşma
Zıplayan yılan kraliçe denk geldi bize.
Hayır, direkten döndü.
Oo, çok güçlü bir karakter. Bunu yenersek diyordum. Bombayı attı, bayılttı beni. Güçleri de tamam. Hop, bacak arasından attım. Gel bakalım buraya. Seni ne hale sokacağım göreceğiz birazdan. <laughs> Oo, 2-2. 2-2 oldu. 2-2 oldu. Sektirdim. Çift gole bastım ve 4-2 oldu. Buzladı beni. Vay kerkenes. Çift gol yaptı. Yemememiz lazım. Yemememiz lazım derken yedik.
İkilik bir çift kalede.
Çift gol. Ulan be. İçimizde patlattı. İçimizde patlattı. Ben de onunla patlatacağım birazdan.
Sona saklıyorlar.
Şimdi pat. Ulan be. Bu çok güçlü demiştim ama. Daha vakit var. Korkmayın. Daha vakit var. Nitro Türk burada. <laughs>
Topu kendi direği
Kendi kalesine attı. Dur bakalım.
iyi vurdu.
Daha dur. Daha dur. Ben seni ne yapacağım? Neler yapacağım sana? Yılan kraliçe gel buraya. Oo. 8-5. 8-5. 9-5. Arkadaşlar maalesef patates etti diyecektim ama uzaktan çaktım. Buradan alırsak olay olur. 16. Buradan alamayız. Yükseği de bizden çok zıplıyor arkadaşlar. Fena bir zıplama koymuşlar buna. 10'a 7 oldu. Buradan alabilir miyiz? İnşallah alırız diyordum. İnşallah alırız dedim. Bombayı kullandım. Çabuk gel lan. <laughs> Ulan havada patladı be. 11-7, 11-7, 11-7, 11-7. Maalesef.
Maçın son düdüğü
Maalesef arkadaşlar buradan artık ben tahmin ettim alamayacağımızı ama olsun olsun yine iyi savaştı. 12-7 patates etti bizi. Çok güçlü bir karakterdi ama.
Ve bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Değerli Nitro Türk ailesi, izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım benim oyundaki heyecanım sizlere de geçmiştir. Ne yapıyoruz? Like atıyoruz, beğeni atıyoruz, yorum atıyoruz ve abone oluyoruz. Bunların hepsi ücretsiz biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.